Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Bu videoda arkadaşlar sizlere efsane bir bug göstereceğim arkadaşlar. Bu bug arkadaşlar birazdan göreceksiniz neyin bug'ı. Yani arkadaşlar inanamayacaksınız ama belki arkadaşlar bilenleriniz vardır, bilmeyenler, e, bilmeyenler de vardır. O yüzden ben tekrardan size göstereceğim bu bug arkadaşlar. Hemen şuradaki yeni etkinliğimizi alalım. Bu arada arkadaşlar yarın e, yılbaşı şeyleri geliyor. Şuradan bir sesi biraz kısalım da. Hı. Şuradan kıs. Ha. E, yarın arkadaşlar yeni güncelleme geliyor. E, Buzz ışık yalı, e, ışık yalı ne amına koyayım. Buzz ışık yalı gelecek arkadaşlar. Yeni ücretsiz ödüllerimiz olacak yılbaşında. Oğlum bayağı iyi olacak ya bence arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bug'a geçmeden önce videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın buradan savaşlara geliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın seksen altı. Şimdi arkadaşlar bakın seksen altı. Şu an hiçbir şey yok değil mi? Şöyle arkadaşlar size bir liderlik tablosunu göstereceğim. <clears throat> Mesela şu arkadaşlar bakın burada savaşlarda arkadaşlar seksen yediye seksen altı yazıyor. Oğlum bir dur lan, ne şikayet amına. Burada iki bin on sekiz bunu boş ver. Bakın arkadaşlar seksen yediye seksen altı ama arkadaşlar oyunda seksen altı karakter var. Peki bu nasıl oluyor? Hemen arkadaşlar size bir göstereyim. Nasıl oluyor? Hemen size bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar savaşlara geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakın en çok kupa yazıyor arkadaşlar bunu. E, en az kupa yapıyorsunuz ya da yok. E, aynen en az kupa yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakın aşağı geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Ve arkadaşlar geldiniz mi? Bakın arkadaşlar ne aşağıda ne var? Açılmamış savaşçılar Buzz ışık yılı. Evet arkadaşlar bakın oyunda böyle bir bug var.
I'd call that a success.
Bakın arkadaşlar yani o, daha bu karakter oyuna eklenmeden böyle bir bug olmuş arkadaşlar ya. Vallahi arkadaşlar siz de deneyin. Ee, bir de arkadaşlar bunu deneyebiliyoruz bakın. <clears throat> Lazer modu ama arkadaşlar sadece lazer modunda deneyebiliyoruz. Çünkü ben bunları denedim olmadı. Ee, bakın hatta şu an kılıcı seçim, kılıç modunu. Ne diyor? Buzz Işık Yılı Star Park'ta hediye dükkanına yanlışlıkla teslim edilmiş bir paketten çıkan Buzz üç farklı savaş moduyla tüm savaşçıları kendine hayran bırakıyor. Vay amına koyayım, o kadar hayran ha. Helal olsun vallahi arkadaşlar. O zaman şimdi arkadaşlar bakın buradan zaten uzay polisi ustalığı var. Of. Bu da iyiymiş lan harbi. Bu arada arkadaşlar bu e, ustalık yolunu alın ki bu bayağı değerli olacak çünkü arkadaşlar karakter oyundan kaldıracak, en azından sizde kalır, değerli olarak gözüküyor. Şimdi arkadaşlar eğitim alanına gidiyoruz. Ama arkadaşlar efsane bir bug değil mi ya? Harbi arkadaşlar on numara bir bug, siz de keşfedin. Ben de diyorum arkadaşlar nasıl seksen yediye seksen altı oluyor, ben çok şaşırdım.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Bakın şimdi arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ben kılıç modunu seçmiştim ama lazer modunu şu an lazer modunu e, seçmiş. Bakın arkadaşlar bildiğiniz şu an <laughs> yeniyorum oğlum karakter yokken amına koyayım. Ama on numara arkadaşlar karakter. Hemen şöyle güzel bir ulti deneyelim. Zaten arkadaşlar lazer modunda e, keskin nişancı e, zaten. Yani vurduğum zaman arkadaşlar bakın böyle şey oluyor. Şuradan göstereyim hemen. E, biraz arkadaşlar yanarak hasar veriyor. Ultiyi de hemen göstereyim arkadaşlar. Ulti de arkadaşlar sadece biraz büyük hali yine aynı. Böyle hasar veriyor.
Let's make things interesting.
Hiper şarjı var arkadaşlar. Hiper şarjını da size göstereyim şu ultiyi doldursam. Hı. Doldurulsun. Bakın arkadaşlar hiper şarjı var. Biraz daha Değişen bir şey yok ama daha çok güçleniyor. Bu bug arkadaşlar kesinlikle deneyin vallahi. on numara bir bug arkadaşlar bana göre. Siz de deneyin arkadaşlar kesinlikle ya. on numara bakın arkadaşlar vallahi. Oğlum daha karakter oyuna gelmeden arkadaşlar vallahi gözüküyor ya. on numara arkadaşlar. Tekrar şimdi gidecek diye biliyorum. Bakalım. Aynen öyle arkadaşlar, şu an tekrar gözükmüyor. Bakalım aynen. Şimdi arkadaşlar mesela buradan seviyeye basıyorsunuz, tamam mı? Bakın yine aşağıda gözüküyor.
Buzz Lightyear, to the rescue!
Yani arkadaşlar size bu bug'ı göstermek istedim. Oğlum burada da ne yazıyor? Disney Pixar. Vay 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 arkadaşlar, bu on numara bir karakter. Size bu bug'ı arkadaşlar kesinlikle deneyin. Ee, size arkadaşlar bugün bu videoda efsanevi olan, yani efsane olan bu bug'ı gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yarın e, yeni bir efsane video ile karşınızda olacağım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Dynamike dedemin de skin'i buradan görüyorsunuz zaten. Bakın skin'i yani kostüm değil arkadaşlar. Normal skin diyorum. Ee, buradan ufak ufak çırpıyor. Neyse arkadaşlar boş boş konuşuyoruz. Seviyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay.